Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağız. Görevlerden gelen birkaç paket var. Onları tamamlayıp Ribery'den bir ya da iki görev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. iki çarpı seksen dört artı paketi açıyorum. Çok da iyi bir paket olmadı. iki çarpı seksen dört artı paketini bir daha açtık. Yine çok iyi oyuncu gelmedi. yedi çarpı seksen dört artı nadir altın oyuncu paketinden bir promo geliyor. Bakalım ne geliyor. doksan ve doksan yedi Veron geliyor arkadaşlar. Veron bize çok geliyor. Gelsin. Kullanıyoruz kadro kurma görevinde. Şimdi Ribery'i harcarız. beş çarpı seksen dört artı paketinden de bir promo geliyor. seksen sekiz, seksen altı, seksen altı, seksen altı biraz düşük oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. seksen altı çarpı iki nadir altın oyuncu paketinden bakalım hangi iki öğe geliyor. seksen dokuza seksen yedi geldi arkadaşlar. üç çarpı seksen üç artı nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. üçü de seksen üç geldi ve kadro kurma alanımızı tamamen doldurdu. seksen üç çarpı iki nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. seksen dört, seksen dört ikisi de yeni ve şanslıyız bu alanda. seksen beş artı nadir altın oyuncu paketini açıyorum ve hızlı geçiyorum. seksen beş Dali de yeni öğe olarak kadroya katılıyor. Tek draft fişi gelmiş. Ödüllerin birinden gelmiştir. Attık kadroya. on çarpı seksen üç artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. doksan beş Marmoush geldi. Burayı kadroya katamıyoruz zaten. Marmoush'u kadroya kattım. Kadro kurma alanına gidiyorum. Hızlıca.
Burası tamam. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu kez kadro kurma alanından verelim. Bunu da gönderdik arkadaşlar. Kadro kurma alanından da bayağı oyuncu harcamış olduk. Şimdi merak ettiğim bir nokta var. Onu kontrol edeceğim. Evet, hala düşük oyuncular da var. doksan altı Craft geldi. Cruyff. Enteresan bir seçim oldu. yüz kırk, yüz altmış, yüz kırk yedi veriyorlar. yüz altmış K falan. Güzel, fena değil. Şimdi tümü diyorum.
Bir seksen dokuzluk kadro yapalım. Bakalım kadro kurma alanında var mı? bir, iki, üç var. Dördüncüye doksan iki kullanayım. Normalde bu kadar yüksek kullanmazdık ama şimdi gidelim paketleri açalım. Önce elli oyuncu paketini açıyorum. Bayağı harcama yaptık zaten. doksan iki, doksan bir ve doksan dört var arkadaşlar. on çarpı seksen dört paketini hızlı hızlı geçeceğiz. doksan iki, doksan üç. Buradan gelecek doksan üç, doksan dörtlük oyuncular bizim için önemli. Hacı ve Hegerberg var seksen dokuz. Şimdi normalde harcarız ama alandan harcıyoruz arkadaşlar.
Kadroda yer açılsın diye uğraşıyorum aslında. Buradan da yine doksan üçü alıyoruz. Başlamışken bir tane daha yapalım. Bir altı oyunculuk daha yer açmış oluruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan mağazaya gidip paket açmaya devam edeceğim. on çarpı seksen dört paketi açıyoruz. doksan üç Van der Sar, seksen dokuz Anton, doksan ve doksan bir, iki tane seksen yedi var. Wirtz ve Kane. doksan üç, doksan iki, seksen dokuz. Buradan güzel bir şey geliyor mu? doksan yedi Herbst geldi. seksen dokuz Larsson, doksan iki Picon, doksan yedi Herbst para ediyor mu? Bir ona bakayım. yirmi bir veriyorlar. Bu parlamadı. Promo parlaması olmadı.
Aa, bu şey değil. Bitmiş paketler. Nadir altın oyuncu paketi açtık. Jetonumuz tekrardan beş yüz jetona ulaşıyor arkadaşlar. Görev yaptıkça gelen paketleri çoğunlukla hızlı sat yapıyorum. Ama transfer listesine gönderdiğim oyuncular ve öğeler de olabiliyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuradan kimleri çıkartabildik bir bakalım. Veron, Müller, Zanetti de vardı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Angelino geldi. Rice geldi. Dest geldi. Son da gelse güzel olurdu ama son maalesef gelmedi. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.